Değerli arkadaşlar, Urduca öğrenmek isteyenler için bu ilk dersimiz. Her dersin başında yeni kelimeler verilecek. O kelimelerin Türkçe okunuşları ve Türkçe anlamları, aynı zamanda o sözcüğün eril mi yoksa dişil mi olduğu yazılacaktır. Şimdi bunlara göz atalım. Urduca yazılışı bu şekilde, okunuşu ye, bunu parantez içinde veriyoruz ve karşısına da Türkçe anlamını veriyoruz. Bu, vo, o, kalem, kalem, ghar, ev, meyz, masa, kamra, oda, almari, dolap, kitab, kitap, darvaza, kapı, ek, bir, kursi, sandalye, do, iki, khandan, aile, dada, büyük baba, dede, dadi, büyük anne, babaanne, çaçi, teyze ya da hala anlamına geliyor. H, Türkçedeki cümlenin sonunda bulunan dir, dır, tir, tır ve benzeri anlamlarına geliyor. Şimdi Urduca olumlu bir cümle kuruluşu nasıl oluyor? En basit bir cümle tipini ele alırsak tıpkı Türkçe gibi sıralanıyor. Bakalım. Ye, bu, ek, bir, ghar, ev, he, dir. Ne oldu? Ye ek ghar he. Bu bir evdir. Vo ek kitab he. O bir kitaptır. Ye kalem he. Bu kalemdir. Vo meyz he. O masadır. Ye almari he. Bu dolaptır. Vo darvaza he. O kapıdır. Ye kursi he. Bu sandalyedir. Vo ghar he. O evdir. Ye kamra he. Bu odadır. Vo kitab he. O kitaptır. Ye khandan he. Bu ailedir. Vo dada he. O büyük babadır. Ye dadi he. Bu büyük annedir. Vo çaçi he. O teyzedir ya da o haladır. Evet, görüldüğü üzere Türkçe cümle başında büyük harfle başlamasına rağmen Urduca'da bu kural yoktur. H, dır, tır anlamına gelen H bu şekilde yazılabildiği gibi bu şekilde de yazılabilmektedir. Bu ilk dersin sonuna geldik.